Merhaba, ben Ankara Etlik Şehir Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Kliniğinden Doçent Doktor Tülay Ünver Ulusoy. Bugün sizinle kuduz hakkında genel bilgilerden bahsedeceğiz. Kuduz, zoonotik viral bir hastalıktır ve tarihin bilinen en eski enfeksiyon hastalıklarından biridir. Yani hayvanlardan insanlara geçer ve virüsün neden olduğu bir hastalıktır. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre her yıl çok koruyucu bir aşısı olmasına rağmen dünya genelinde yaklaşık 60 bin kişi kuduz nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Kuduz vakalarının %90'ı Asya ve Afrika kıtasında daha çok kırsal alanlarda tespit edilmektedir. Kuduz vakalarının maalesef %40'ı 15 yaş altı küçük çocuklarda görülmektedir. Türkiye endemik bir bölgedir ve Türkiye'de 250 bin kişi yaklaşık her yıl kuduz riskli temas nedeniyle hastaneye başvurmaktadır. Kuduz öncelikle yabani hayvanlar olan kurt, sansar, tilki, domuz gibi hayvanlardan insanlarla daha çok etkileşim halinde olan at, eşek, koyun, keçi gibi hayvanlara ve kedi, köpek gibi evcil hayvanlara bulaşır. Bu hayvanların ısırması, tırmalaması veya salyalarının veya sinir dokularının insanların mukoz membranlarına yani gözüne, burnuna temas etmesi veya bu dokuların insanların açık yaralarına temas etmesi sonucunda kuduz virüsü insanlara bulaşır. Kuduz virüsü ısırılma veya tırmalanma sonucunda insanlara bulaştıktan sonra bir kuluçka dönemine geçer. Bu kuluçka dönemi belirtilerin başlamasına kadar geçen süredir. Bu dönemde gereken müdahale yapılmaz ise bu virüs sinirler yoluyla beyne ve omuriliğe ilerler. Bu dönemde hastanın felç, koma gibi dönemlerinden sonra ölüm gerçekleşir. Belirtiler başladıktan sonra maalesef kuduzun bir tedavisi yoktur ve aşı ve immünoglobulin uygulamaları faydasızdır. Bu nedenle kuduzdan korunma yöntemlerinin bilinmesi oldukça önemlidir. Kuduz riskli teması olan kişilerin öncelikle temas eden bölgelerini en az 5 dakika bol su ve sabunla yıkamaları ve sonra mümkünse iyotlu antiseptik solüsyonlarla veya alkollü solüsyonlarla yarayı temizlemeleri gerekir. Sonra en kısa sürede hastaneye, sağlık kuruluşlarına başvurarak hekim tarafından değerlendirilmelidirler. Hekimler hastaların temas durumuna göre yaralarını kategorize ederek kuduz immünoglobulini gerekliliğine karar verirler. Aynı zamanda kişilere 4 doz kuduz aşısı planı yapılır. Burada kişilerin kendilerine özel hazırlanan kuduz aşı planına günü gününe uymaları çok önem arz etmektedir.
Aynı zamanda kişilere tetanoz aşısı, tetanoz profilaksisi ve antibiyotik profilaksisi de uygulanır. Kuduz temaslı riskli olan kişilerin mutlaka sağlık kuruluşu tarafından takibinin yapılması gerekir. Kuduz riskli temastan kaçınmak için neler yapmalıyız? Öncelikle kedi, köpek gibi hayvanların her yıl düzenli aşılamalarının yapılması gerekir. Garip davranışlar sergileyen hayvanların ilgili birimlere, muhtarlıklar, belediyeler, orman tarım müdürlükleri olabilir, bildirilmesi gerekir. Temas öncesi profilaksi dediğimiz kuduz riskli teması ihtimali yüksek olan işlerde çalışan kişilerin, veteriner hekimler, hayvan bakıcıları, hayvan barınaklarında çalışanlar, doğada çalışmak zorunda kalanlar veya kuduz laboratuvarlarında çalışan kişilerin 2 doz temas öncesi profilaksi için aşılarının yapılması gerekir. Vakaların büyük çoğunluğu çocuklardan oluştuğu için riskli temas durumunda çocukların ebeveynlerine bu durumu anlatması gerektiği, riskli temasın nasıl olduğu ve bununla ilgili öncelikle neler yapılması gerektiği çocuklara öğretilmelidir. Kuduz uygun zamanda, uygun müdahaleler yapıldığında %100 profilaksisi etkin olan bir hastalıktır. Fakat hastalık belirtileri başladıktan sonra %100 ölümcüdür. Kuduzun korunma yöntemlerinin bilinmesi önemlidir. Yöntemleri bilelim, kuduzdan korunalım.